Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için çok sevdiğim bir meze tarifini paylaşacağım. Peynirli kapya biber, yani al biber dolması çok pratik ve de lezzetli bir tarif. Buyurun malzemelerle tarifimize geçiyoruz. Kapya biber dolması için kullanacağımız malzemeler: altı adet kapya biber, bir su bardağı ceviz, yüz elli gram kaşar, yüz elli gram ezine peyniri, yüz elli gram lor peyniri, bir tutam doğranmış maydanoz, bir tutam doğranmış dereotu ve çok az da zeytinyağı kullanacağız. Buyurun başlıyoruz. Biberlerimizin baş kısmını dolmalık şeklinde oyacağız. Tohumlarını çıkaracağız. yüz elli gram lor peynirini borcama aldık. Üzerine yüz elli gram kaşarımızı rendeleyeceğiz. yüz elli gram ezine peynirimizi rendeliyoruz. Dereotu ve maydanozu ekliyoruz. Cevizleri bıçak yardımıyla birazcık küçülteceğiz. Çok da fazla küçültmeyelim. Birazcık iri olsun. Doğradığımız cevizleri de ekliyoruz. Ve birazcık zeytinyağı ekleyeceğiz. Çeyrek çay bardağı kadar olursa yeterli olur. Harcımızı güzelce karıştırıp dolduracağız. İçerisine tuz atmıyoruz. Ezine peynirin tuzu tuz oranını dengeleyecek. İsterseniz içerisine birazcık pul biber atabilirsiniz. Yakışıyor. Bütün peynirleri güzelce birbirine yedireceğiz. İç harcımız hamur kıvamına geldi. Biberlerimizi doldurabiliriz. Toplamda altı tane biberimiz var. İç harcımızı da ona göre eşit parçalara bölüp dolduracağız. Şöyle aşağı doğru parmağımızla itelim. Kapağını taktık ve tepsiye koyduk. Bu şekilde biberleri dolduruyoruz. Parmağımızla aşağı doğru itmemiz gerekiyor. Kapağını taktık, tepsiye koyduk. Son dolmamızı da koyduk, fırına göndereceğiz. altı biberimiz vardı. İç harcımız biraz daha kalınca bir tane daha biber doldurduk. Toplam yedi tane oldu. Şu an fırınımız iki yüz derecede ısınıyor. Haydi fırına. Biber dolmamızı fırına gönderdik. iki yüz derecede yaklaşık on beş dakika boyunca biberler közlenene kadar pişireceğiz. on beş dakikayı doldurduk. Dolmalarımızı çıkaracağız. Şu an güzel pişmiş gibi duruyor. Peynirlerin birazcık taşması normal. Çok az soğuyunca tekrar o peyniri içeri doğru itip dilimleyip servis yapacağız.
Dolmalarımız geldi. Gördüğünüz gibi peynirler birazcık taşıyor. Ne yaparsak yapalım taşıyor. Bunu biraz engellemek için fırını önceden çok iyi ısıtmak gerekiyor. Eğer çok iyi ısıtırsak taşmasını biraz daha aza düşürmüş olabiliriz. Çok az soğuduktan sonra tekrar peynirleri biberlerin içine doğru iteceğiz. Fırından çıkarttık. iki dakika kadar bekledik. Peynirleri tekrar bu şekilde biberlerin içine doğru itiyoruz. Çok güzel pişmiş. Kapağını kapattık. Peynirli biber dolmalarımızı tabaklayabiliriz. Şöyle bir tanesini aldım. İki tane dolmamızı bu şekilde tüm olarak tabağa aldık. İki tanesini de dilimleyip tabağa koyalım. Şunu alıyorum. Şöyle ince ince dilimleyeceğiz. Son olarak dolmamızın üzerine zeytinyağı gezdireceğiz. Ve tamamdır. Peynirli biber dolmalarımız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şöyle dolu dolu olan kısmından bir parça alalım. Soğuyunca tadı biraz daha güzel oluyor. Müsaadenizle. Bismillah. Gayet lezzetli ve hafif olmuş. Uzun zamandır severek yaptığım bir tarif. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız altta çıkan adresten Instagram'dan takip edebilirsiniz.